Arkadaşlar selam aleyküm. Şehirde, arazide, bu sefer arazideyiz. Bizim buralar hep böyle dağ. Bak böyle. Allah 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 Allah. Anam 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 çıkıyorum lan. Nasıl satayım? Ya sumak gördük de bir yerde dikkatimiz dağıldı arkadaşlar. Heh, bak görün bunları. Çevremizde neler var. Bu yollara canlı dayanacak gibi değil de. Arkadaşlar çeşidi artırıyoruz bak. Bizim dayı işte ne dikmiş? Sarımsak dikmiş oraya. Şurada ileride benim çörek otu var. Ceviz de çok oluyor burada. Kekik yine devam ediyor. Hani tek ürüne yüklenmeyeceğiz yani. Bir de ürün de ihracat malı olunca dışarıdakiler de birbirini kesiyor. Sağı solu kesiyor. Sığamıyorlar dünyaya. Yani hepsinin bir RDM'ye bir kilitlenmesi lazım ya. Şu karşıdaki adaçayı.
Bak. Bu tarlaları mesela kekikten yoruluyor tarla. Kurulamak için arada arpa ekiliyor. Bak adam arpa ekmiş. Bizim buralarda <laughs> sulu tarım yapılmıyor arkadaşlar. Burası taş üstü tarla yok zaten. Adam kepçe çalıştırıyor da öyle tarla açıyor. Burası da Halis'in çörek otu. Burada da işimin adaçayı. Hani Uzunpınar'ın adamı ekmeğini taştan çıkarıyor arkadaşlar. Hani yani 5 kuruşunun önüne geçilmemesi lazım Uzunpınar'ın adamının. Hani alımda satımda gözetilmesi lazım. Bu adam tarlanın taşını arıtıyor da öyle tarım yapıyor denmesi lazım yani. Bizde gaba, at sabanı öte başta kaldır, arkana öyle bak yok. Sürekli kolun uyuşuyor burada çift sürerken. Bak keki de soğuk kurmuş. Yer yuka biraz. Anam be. İşte arkadaşlar araba otomatik olacak. Vites değiştirirken sağa sola çarpıp bak bağ da var mesela, bak bağ var yan tarafta. Öyle bağlar satılacak kadar değil de kendimiz yiyecek içecek kadar. Ceviz yine aynı. Bu video biraz uzun olsun da gurbetteki arkadaşlar da görsün. Özellikle İbo ve Mustafa abi görsün. Mustafa Işık. Kekle yabancı otla mücadele devam ki.